Herkese merhaba. İkizkenar üçgenin özelliklerinin kullanıldığı güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle: bir ABC dik üçgeni verilmiş. Burada şu DE açıortay, BD uzunluğu x, DC uzunluğu 4 olarak verilmiş. Şu AD uzunluğu da 12 birim. Şuradaki eşit olan açıların aynı zamanda şuradaki BAC açısına da eşit olduğu verilmiş. Yani şuradaki BAC açısı ADE açısına, o da EDC açısına eşit. Evet, buradan şu x uzunluğunun ne olduğu soruluyor. Soruyu iki farklı yöntemle çözeceğiz. Öncelikle videoyu burada durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Ben şimdi videoyu durdurduğunuzu düşünerekten sorunun çözümlerine geçiyorum. Öncelikle birinci yöntem. Şimdi birinci yöntemde öncelikle şu açılarımızı bir yazalım. Şurası alfa ise, burası da alfa ise, şurası alfa. Evet, soru da bu şekilde zaten verilmiş. Şimdi bakın şurayı bir ikizkenar üçgen elde etmek için şurası 4 birim. Bakın şu AD 12 birim. Dolayısıyla 8 birim daha uzatıyorum. Ne oldu? Şurası 12 oldu. Burası da 12 oldu. Şimdi A ile F'yi birleştirdiğim zaman ne oldu? Bir ikizkenar üçgen elde ettik. Bakın 12, 12. Dolayısıyla ikizkenar üçgen şuradaki açıortay olduğu için bu açıortay aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda kenarortay. Dolayısıyla şuraların uzunlukları da birbirine eşit olacaktır. Yani AG ile GF de birbirine eşit olacaktır. Şimdi bir sonraki aşamada bakın şimdi burada şuraya beta dersek, bakın şu açıya beta dersek şu alfaydı. Dolayısıyla ki alfa ile beta'nın toplamı neymiş? 90 derece. Şimdi şurası da alfa olduğuna göre şu sarı olan üçgende de şu açının beta olması gerektiğini görüyoruz. Yani şuraya beta dediğimiz zaman bakın şu üçgende, yani DGF üçgeninde alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. Bu durumda şuradaki ABC üçgeninde de alfa ile beta'nın toplamı 90 dendiği için, dolayısıyla 90 çıkacağı için şuradaki açı da beta olacaktır. Çünkü şurası alfaydı. Dolayısıyla ne oldu? Bakın ABF üçgeni ne oldu? Bir ikizkenar üçgen oldu. Bu AC uzunluğu, yükseklik aynı zamanda ne oldu? Kenarortay oldu. Kenarortay olduğu için x artı 4 ile 8 birbirine eşit olmak zorunda. Buradan da x eşittir 4 çıkacaktır. Şimdi ikinci yöntemde şimdi şuradaki toplam açı, buraya alfa, buraya beta dersek alfa artı beta. Dolayısıyla şuradaki her bir açı da alfa artı beta olacaktır. Şimdi Bunu gördükten sonra bakın şöyle bir ikizkenar üçgen oluşturuyorum. Yani şurada şu AC yükseklik aynı zamanda açıortay olacak şekilde şu şekilde bir ADF ikizkenar üçgeni elde ediyoruz. Şurası alfa, burası alfa. Şu uzunluklarda 12'şer birim olacaktır. Şu açının tamamı 2 tane alfa artı beta olduğu için şurası da 2 tane alfa artı beta olacaktır. Şuralarda 4'er birim. Şimdi ne oldu? Bakın şurada 2 tane alfa artı beta ile alfanın toplamı 90 derece olmak zorunda. Yani 2 tane alfa artı beta ile alfanın toplamı 90 derece. Buradan 3 alfa artı 2 beta'nın 90 derece eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi şu üçgene bakalım. Bakın şurası 90 derece, şurası alfa artı beta. Dolayısıyla şurası ne olması gerekiyor? 2 alfa artı beta olması gerekiyor. Çünkü neden? 3 alfa, bakın 3 alfa artı 2 beta 90 derece. Dolayısıyla şurası 2 alfa artı beta olmalı ki alfa artı beta ile toplayınca 3 alfa artı 2 beta olsun. O da 90 derece. Şimdi burası 2 alfa artı beta. Bakın şurası da toplamı da 2 alfa artı beta. Yani ne oldu? Bakın bir ikizkenar üçgen elde ettik. Şurası 12 birim. Dolayısıyla şurasının da ne olması gerekiyor? 12 birim olması gerekiyor. Buranın 12 birim olması için de x'in 4 olması gerekiyor. Evet, iki farklı yöntemle sorumuzun çözümünü yapmış olduk. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.